Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Almanya'da doktorluk serisine devam ediyoruz. Bu videonun konusu Almanya'da çalışma şartları. Bu videoyu genel hatlarıyla anlatmaya çalışacağım. Yani işte cerrahi çalışma şartları, dahili çalışma şartları şeklinde değil, belli başlı standartlardan bahsetmeye çalışacağım. Ama yine videoya başlamadan önce klasik bir hatırlatmamızı yapalım. Bu seride de hani neden Almanya konuları üzerine konuştuğumuzda da şunu unutmamanız gerekiyor. Bu bahsettiklerim klinikten kliniğe, şehirden şehre, kişiden kişiye değişebilecek şeyler. Bunu lütfen unutmayın. Aklınızda bulunsun. Hızlıca geçelim arkadaşlar çok konuyu dağıtmadan. Belli başlı standartlar var. Yani örneğin Almanya'da çalışma saatlerine baktığımız zaman bir doktor genelde standart kırk saat çalışır. Nöbet hariç haftalık kırk saat çalışırsınız. Bunun haricinde bir saat ekstra çalıştığınız zaman bunu ileride ya biriktirip bir gün izin alırsınız, tatilinize eklersiniz ya da bunun maaşını alırsınız. Bunu şefle veya sözleşmenize bağlı olaraktan bu iki opsiyondan birisi her zaman vardır. Yani bir dakika fazla çalışırsanız bunun karşılığını alırsınız her zaman. Onun haricinde burada yarım, yani Teilzeit dediğimiz yarım gün çalışma durumu da var. Mesela haftada kırk değil yirmi bir saatte çalışabilirsiniz. Genelde yeni çocuk sahibi olmuş, işte iki üç yaşında çocuğu olan anneler bu şekilde çalışabiliyor. İşte sabahtan çocuğu kreşe bırakıp öğleden sonra alacak şekilde günde yarım gün çalışıp ona göre bir maaş alıp hayatında devam eden bu şekilde opsiyonlar da mevcut. Onun haricinde nöbetler genelde nöbet ertesi boş diyebiliriz. Ama burada şöyle bir istisna var. Nöbetiniz yoğun geçen bir branşsa, yani bir cerrahi bir branşsa, bir acil nöbeti tutuyorsanız, dahili bir branşsa bunlar, bunların nöbet ertesinin boş olma ihtimali yüzde doksan beş falan diyebilirim yani. Ama atıyorum ben şu an bu reha klinikte mesela bir nöbet tutuyorsam gece yüzde doksan uyuyabileceğim bir nöbet olacağı için nöbet ertesi dolu olma ihtimali olabilir. Bu tarz ufak detaylar, istisnalar var ama genelde nöbet ertesi boş oluyor arkadaşlar. Onun haricinde genelde sabahları biraz erken geliniyor. Yani Türkiye'de şimdi her branşın farklıdır büyük ihtimalle ama atıyorum ben yedide başlıyorum. Cerrahi branşlar genelde altı buçuk yedi arasında, yedi buçuğa kalmadan başlarlar. Vizitlerini atarlar vesaire. Ba-, belki dahili branşlar bir tık daha geç başlıyor olabilir ama genelde sabah erken gelinir. Bunda şöyle bir avantajı var. Gününüz erken bitebiliyor. Yani günde zaten sekiz saat çalışmanız, yarım saatte mecburi benim iznim var. Mesela birçok branşta da böyledir diye düşünüyorum. sekiz buçuk saat hastanede kalmanız gerekiyorsa yedide geldiğiniz zaman üç buçukta çıkıyorsunuz. Eğer evinizde yakınsa saat dört olmadan kendinizi eve, eve atmış olursunuz zaten ve bu güzel bir şey. Bu benim çok sık başıma geliyor. üç buçuk gibi çıkıyorum. Haftalık alışverişimi de yapıp dörtte evde oluyorum ve bu dörtten sonra geriye kalan gerçekten kocaman bir zaman oluyor. Birçok şey yapılabilir, gezilebilir, yeni bir hobi edinilebilir vesaire. Yani kendinize de zaman ayırmanız için çok güzel zaman kalıyor diyebilirim. Ve bu hemen her branşta, birçok branşta böyle, yani nöbetiniz olduğu zaman da yani ben hiç on nöbet tutan duymadım. Genelde ilk üç ay altı ay zaten çok nöbet yazılmıyor. Siz bir kıvama gelesiye kadar sizden bir nöbet tutmanız beklenmiyor.
Ardından eşlik ettiğiniz nöbetler tutuyorsunuz ve ardından kendi başınıza nöbet tutuyorsunuz ve bunlar genelde ayda üç nöbet, beş nöbet civarında değişiyor. Çok çılgın nöbetler tutmuyorsunuz. Dediğim gibi nöbetlerin ne kadar yorucu geçtiği vesaire bunlar çok tartışmaya açık konular ama bizim Türkiye olarak yenileceğimiz konular gibi geliyor bana. O yüzden ben çok tartışmaya girmiyorum. Genel anlamıyla Almanya'da çalışma şartları bu şekilde. Yine şey detaylarını da verebilirim. Burada evrak işi çok fazla. Yani geldiğiniz zaman bunu kabullenmeniz gerekiyor. Burada birçok şeyi not etmeniz, yazmanız, sisteme girmeniz gerekiyor. Bununla ilgili tabii ki yorucu bir iş olduğu için birçok farklı alternatif geliştirilmiş. Dikte sistemleri var. Bir mikrofona konuşuyorsunuz ya otomatik e, bilgisayara önünüzde çeviriyor. Mesela bizim radyolojide öyleydi. Konuşuyordun, bilgisayar çeviriyordu direkt yazıya. Onu kontrol edip onaylıyordun. Veyahut da bir kasete kaydediliyor bunlar ve sırf bu kasete kaydedilenleri yazıya dökmekle görevli bir çalışan var. Bir odada oturuyor bilgisayar başında, kulaklıkta sabahtan akşama kadar yazıyor gibi. Bu tarz yöntemler var. Veyahut da benim klinikte kullandığım genelde kopyala yapıştır tarzında hazır taslaklarımız var. Veyahut da bir bilgisayar sistemimiz var. Ben o bilgisayar sisteminden seçeneklerden seçiyorum. Mesela on tane on beş tane seçeneği seçiyorum. Bana anamnezi bir cümle, bir kalıp halinde bilgisayar sistemi otomatik olarak düzenliyor mesela. Bunlar falan hani belli başlı kolaylaştırmalara gidilmiş. Her kliniğin kendine ait bir sistemi var bu konuda. Yine cerrahi branşlarda da bu dikte etme, dokümantasyon işleri bayağı bizden farklı diyebileceğim veya bizden daha yoğun, daha önem veriliyor diyebileceğim şeyler. Genel, genel anlamıyla Almanya'da çalışma şartları bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen videolarda yine cerrahi çalışma şartları, dahili çalışma şartları, işte rehabilitasyon klinikleri, aile hekimlikleri şeklinde detaylandırabiliriz. Aile hekimlikleri bence benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yani sabah atıyorum işte dokuz on iki arasında bir üç saat çalışıyorsunuz. Ardından bir öğle arası veriyorsunuz. Size bağlı iki saat, üç saat. Hani klinik şefiyseniz tabii veyahut da o kliniğin, praksisin, işte aile hekimliği kliniğin kurallarına bağlı olaraktan öğleyin birkaç saat mola veriyorsunuz. Sonra gelip bir üç dört saat daha çalışıp toplam günde altı yedi saat tarzında bir çalışıyorsun. Çarşamba öğleden sonraları boş olabiliyor falan. Bununla ilgili ben aile hekimliğinde çalışan bir arkadaşımızı da alıp o konulara o şekilde dahil olalım, girelim istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Almanya'da çalışma şartları genel hatlarıyla böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.